Herkese yeniden merhabalar. Bugün çok lezzetli, çok güzel bir lahana tarifi vereceğim. İnanılmaz lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle bir adet iki kilograma yakın bir lahana var. Lahanayı ikiye bölüyorum. Küçük tarafını kullanacağım. Yani yedi yüz gramlık kadar bir lahana kullanacağım. Lahanayı ikiye böldükten sonra önce temiz yıkıyoruz lahanamızı. Çünkü daha doğradıktan sonra yıkamayacağım. Ee, üç eşit parçaya bölüyorum, ayırdım parçayı. Daha sonra ince ince doğruyoruz. Ee, lahanayı böyle iç kısmından doğru doğrarsanız çok daha kolay, çok daha ince doğrarsınız. Bu da bir püf noktasıdır. Bakın görüntüde gördüğünüz gibi benim gibi doğrarsanız çok daha ince doğrayabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Börek tadında nefis oluyor. Hem ana yemek hem de börek tadında oluyor. Çok şahane oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Bu arada kanalıma ilk defa geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimini açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Şöyle lahanayı hepsini doğradım. Doğradıktan sonra ben ocağın başına geçiyorum. iki yüz gram kıyma kullanacağım. Kıyma evde yoksa veya kullanmak istemiyorsanız, e, kıymasız da olur. Kıymayı, e, yarım çay bardağı sıvı yağın içinde iyice kavuruyorum. Çok fazla kavurma işlemi yapmayacağız. Çünkü yarı pişireceğiz. Şöyle bir dakika kadar, e, kıymayı kavurduktan sonra üzerine bir büyük soğanı iri iri doğradım, ekledim. Soğanları da biraz karıştırıyorum. Daha sonra üzerine üç adet rendelenmiş havucu ekliyorum. Orta boy havuçtu. Havuçların büyük ise bir veya iki adet de kullanabilirsiniz. Havucu da ekledikten sonra üzerine doğradığımız lahanayı da ekliyoruz. Ee, iki çay kaşığı kadar tuz ekliyoruz. Tuzu e-, şimdi eklememin sebebi lahanalarımız çok olduğu için ve kabarık durduğu için, e, tuzu ekliyoruz ki çok daha çabuk sönsün, çok daha çabuk pişmesi için, hacmi düşmesi için. Yani arkadaşlar şu anda hacmi çok yüksek, e, taze olduğu için ama sıcağa ve tuza, e, dayanmayıp hacmi düşüyor. Bakın bu şekilde ve sürekli karıştırıyoruz. Sürekli karıştırarak, e, beş dakika boyunca böyle, e, çok fazla pişirmiyoruz. Yarı pişmiş olacak ve sebzelerimizi çok öldürmemiş olacağız. Tamamen böyle beş dakika pişirdikten sonra Ocaktan alıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Başka bir kaba aktarıyoruz ki çabuk soğusun. Ilık olması yeterli. Böyle tam soğuması gerekmiyor. Ee, bu ilk sıcaklığı, harlılığı, sıcaklığı gittikten sonra diğer işlemlerimizi yapıyoruz. Diğer yandan hemen dört adet yumurtaya bir su bardağı süt ekliyorum. Yumurtalarınız büyükse üç adet kullanabilirsiniz. Yumurtalar küçük olduğu için dört adet kullandım. iki çay kaşığı tuz ekledim. bir çay kaşığı dolusu kadar karabiber ekledim ve pul biber ekledim. İyice çırpıyorum yumurtalar çözülene kadar. Yumurtalar çözüldükten sonra içine un ekliyoruz. Bir su bardağı yeterli geliyor. Çok daha böyle ekmek gibi yemek istiyorum diyorsanız iki bardağı çıkarabilirsiniz. Bunu ekledikten sonra tekrar iyice çırpıyorum. Bir kahve fincanı kadar zeytinyağı ekliyorum. Zeytinyağı miktarını çoğaltabilirsiniz. E, kıymayı kavururken de yağ koymuştuk. Kıymanın kendi yağı da olduğu için yağ yeterli geliyor. Ve hazırladığımız harcın üzerine döküyoruz. İyice karıştırıyorum. Tam karıştırdıktan sonra üzerine bir demet maydanozu da ekliyorum. Maydanozla birlikte tekrar karıştırıyorum ve kabıma aktaracağım. Uygun bir fırın kabına altını yağlıyoruz. Ben borcam kullanıyorum. Fırın tepsisi de kullanabilirsiniz. Fırça yardımıyla her tarafına eşit bir şekilde sürdükten sonra hazırladığımız harcımızı üzerine döküyoruz. Bütün harcı döküyorum. Ee, bu arada kabartma tozu da koyabilirsiniz. Böyle daha pofidik olmasını istiyorsanız kabartma tozu da buna yakışıyor, eklenebilir. Borcamda iyice düzelttikten sonra iki yüz derecelik fırına atıyorum. yirmi beş dakika pişirdim. yirmi beş dakikanın sonunda fırından çıkarıyorum. Üzerine kaşar peyniri ekliyorum. Eğer ilk başta kaşar peyniri eklerseniz kaşarlar yanar. Ee, e, malzemelerimiz de çiğ kalır. Çünkü içinde un olduğu için ne kadar bir ön pişirme yapsak da tamamen pişmemişti. Malzemelerimiz çiğ kalır. O yüzden mutlaka bir e, yirmi beş dakika pişiriyoruz. Daha sonra kaşarımızı koyup tekrar fırına veriyoruz. Kaşar eridikten sonra hemen çıkarıyorum.
Gördüğünüz gibi görüntüsü de şahane, çok güzel oldu, çok şık oldu. Lezzeti de inanılmaz oldu, çok güzel oldu. Hem börek gibi, hem graten gibi, hem ana yemek gibi çok lezzetli bir şey oldu. Ee, kahvaltıda da yenilir, akşam yemeğinde de yenilir, öğlen yemeğinde de yenilir. Ne zaman isterseniz bu tarifi yapabilirsiniz. Şöyle hemen dilimlere de ayırıyorum. Kıvamını da göstermek istiyorum. Ne kadar çok un koyarsanız o kadar börek tadı alırsınız. Ben çok fazla unlu e, istemedim. Bu şekilde çok daha lezzetli, çok daha güzel oldu. Hem sebzeli hem de çok sağlıklı. Ve buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimini açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Lütfen videomu kaydederek, sevdiklerinizle paylaşarak, sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak da kanalımı büyütmemde yardımcı olabilirsiniz. Destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetler, şifalar olsun inşallah.